Evet arkadaşlar, yeni kısım mı deniyor? Aynen kısım. Yeni kısımda oyuna ilk defa giriyorum. Lobby'de tabi lobby animasyonu falan filan değil. Pearl yeni harita mı? Hocam Pearl geleli çok oldu ya. Champions bileti diyor. Oy benim hatun. Şimdi ufak bir bakalım. PSMS her şeye böyle çok ufaktan ama hızlıdan bu jet güzel. Jet her türlü güzel zaten. Yani ünvan var. Oyuncu ünvanı. Radyanitimiz var. Bir kartımız var. Kart güzel he. Aa şu Zeynep bastık lan.
Ara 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 doldu kalbim yara.
Patates ünvanı. Çok güzel bir ünvan. Bunu kesin kullanırım ben. Yine Radyanit puanı var. Bir tane de ana ne güzel lan. Şapka var. Bu defaultasıyla çok iyi gider. Bir de mağazadan Champions 2022. Oy güzel. Güzel hocam. Şampanya turu skinleri güzel oluyor genelde. Maç bulmuyor. Alo. Alo Riot. Aynen. Koleksiyona gireyim ya. Anahtarlık değiştireyim ya. Maç bul. Dingil. Şöyle hemen bir kitliyoruz hocam. Hepsini de sustur bunlar. Hiçbir şey de duymak istemiyorum.
Enseledim.
Ya bu arada bu video biraz sıkıcı olabilir ya. Ben eski komikliğimi kaybettim arkadaşlar. Artık eğlence yok, sadece hüzün. Son böyle 1-2 haftadır çok bok gibi hissediyorum kendimi açıkçası ya. Gelin bakalım. Gel bakalım. Nijeryalı.
Yerde kal. 3. Ah! Ay! İyi ki ölmedim ya.
Oğlum bayağıdır girmiyorum oyuna. Eğimim dedim soğuk olur ama yani hala taş gibiyiz arkadaş. Şimdi size özlü söz yok. Özlü mü denir? Özlü değil de böyle söz söyleyeceğim işte ya. Eğer mesajlarına geç cevap veriyorsa erken yazdığı birileri vardır dostum. Birini ya öldür ya yaşat. Ama sakın yaralı bırakma. <laughs>
Düşer aklıma bomboş gidişlerin, bilemem.
Ya Instagram'da kardeşim hep böyle şeyler çıkıyordu o yüzden arkadaşlar kusura bakmayın ya. Başka ne vardı başka?
Yolumdan. Bay bay.
Hop Reyna üzgün. Ne yapıyorsun birader?
Ananı birisini güzel olduğu için sevmezsin ki. Sen sevdiğin için güzel oldu. Komik mi lan? Ne demiş bu? Biz öpüşmeyi aşk sananı değil, yazınca soğur diye korktuğumuz kişiye aşık olduk.
Her şey bitermiş zamanla, içinde kalmasın söyle bile.
Ya benim keşfetim niye böyle şeylerle dolu? Ya amına koyayım, ne yapıyorsun? Dur şimdi Instagram'ı açtım. Bakıyorum başka neler var. Sevmeyi bilen ama sevildiğini nasıl inanacağını bilmeyen o kişi mi? Türkçe öğretmeniniz.
Çok eğlenceli.
Mesele sevmek değil dostum. Kime sorsam seviyor zaten. Mühim olan güzel sevebilmek. Evet. Yoru senin körün. Gerçi ben Phoenix oldum. Tamam, Yoru'nun günahını aldık.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Çok özür diliyorum. Çok özür diliyorum. Ya bir şey diyeceğim. Bu Instagram keşfetini nasıl düzeltebiliriz? Sürekli aşklı meşkli şeyler çıkıyor. Yalnız olduğumu hatırlayıp şey oluyorum.
Reis iyi uykular. Şifacı indi.
Yeah, işte bu. İşte bu. Man, işte bu.
Sahte ışınlanma. Her şey bitermiş zamanla.
Eyvah eyvah. Bu ne? Böyle bir şey olmaz hocam. Aa, oğlum bütün sözler bitti bendeki ya. Bendeki tüm yürek burkan, iç acıtan sözlerin hepsi bitti ya. Şey var ama o uygun olmayabilir bir tık ya. Kalbini kıramadığınız kızların belini kırıyorlar arka koltukta diye bir söz vardır da yani. Ya Spectre oynamaz ya. Gerçek krallar Şerif devam ki ya. Ananı. Of, çok sıkıldım, bitsin şu maç. Valorant'ı da hiç özlememişim. Lanet olası oyun ya. 2-3 haftadır oynamıyorum temiz. Gram özlememişim. Aptal oyun ya. Çok tilt ediyor bu oyun beni zaten hiç. Allah'ım ya. Bıktım ya. Bıktık ya. Baba bıktım yemin ederim ya. Ya git git gelme işte ya. Çok sıkıldım, biraz da Instagram girelim bakalım daha neler bulacağız. Bu kalp seni siktir etti diyor. Kimi abi kimi? Artık güzel bir şeyler olsun. Olur baba olur. Evet aldık, açtık ultimizi.
Ananı Oğlum tek tek geliyor. <laughs> Kudurdum ya. Kardeşim gel, seninle evlenmemiz gereken birkaç konu var. Çabuk. Ya yoru. La oğlum. Arkamda ne diye duruyorsun, oradan geleni vuramayacaksan sen orada ne diye duruyorsun kardeşim, beni sinir etme, zaten gerginim, zaten moralim bozuk.
Zaten moralimi bozuk.
Öyle mi abi? Oha çok iyi taktik lan.
Göze geldin.
Ananı avradını. Oo, ben bunu Allah Allah.
Öyle mi abi?
Evet, bomboş bir videoydu. Bu sefer eğlence yok, hüzün. Haydi gidin ya. Ha, haydi gidin. Like atın öyle gidin. Like atın. Böyle dünyanın Allah belasını versin.